Daha devam ediyor bu arada Minecraft serimiz. Bugün daha neler neler yapacağım. Sadece şunu göstereceğim size bekle. Bir dakika. Bir dakika. Sizde. Server açık mı koçum? Bulundar server açık mı? Yasre Bu ne amına koyayım? mı? Dur bir dakika Ya oğlum ya Sen beni ya Sen beni Ramiz dayı çıktı <gülüyor> <gülüyor> Oha Ya Yüpe tarafından rezerv edilmiştir ne Gerizekalı Yüpe Niye böyle bir şey yaptın Oğlum senden problemim var ha <laughs> Senden mevzum var Sikeceğim ha seni Karşıma geçme amına koyacağım ha Taşısın kanka aynen öyle Taşısın ya biz bunu planlamışız etmişiz Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş ee, şimdilik de planımız Sonra şöyle. Bir, bir gece, gece ansızın, ansızın size bir... emir vereceğim ve aniden bu evi yakmaya geleceğiz. Lütfen patron. O şeyi yüzüme kapatma. <laughs> bir gece, bir gece ansızın... ansızın bu evi yakacağız. Sunucu da Yok ben Dostlar bu evi taşımamız lazım. Yakmayın. Aa bak bunu yakabilirsin Aa. gel. Bak baba Yasin'in şerefsine bak. Galatasaray şeyin elliyor mu ya nasıl saldırıyor <laughs> Adama zorla silah mı sıktırıyor? Hayırdır Serdar? Sike sike sıkacak amına koyu. Kendi maçları der mi? Yoksa kafasına gözüne basarlar. Hep beraber sunucu içinde örgütleniyoruz tamam mı? Yüper'in evini yakıyoruz gece. Tek mi, Ahmet. Baş başayız Ahmet. Beraber düşelim Ahmet. Yakıyoruz abicim. Bizi fark bize bizi ilgilendirmez. Nelerin ne hangi durumlar başka yerlerde gece bir anda yakı veririz evini. Bir anda. Bir anda bağlantı kes.